Kurtarmasaydı belki de ölmüştüm şimdi.
Kim bu Akıncı ya? Çok merak ediyorum. Acaba seni tanıyan biri mi?
Yok canım. Yani öyle denk geldik işte. Tesadüftür herhalde.
Kızım koca İstanbul'da tesadüf mü olur ya? Nasıl denk geleceksiniz? Belki de gizli bir hayranındır.
Belki de olabilir. E sonuçta hayatını benim için tehlikeye attı.
Aa. Hallere bak hallere. Hoşuna gitmiş. Bakıyorum iki dakikada sattın Hicabi'yi.
E yok canım, ne satması? Ben Hicabi'yi sevmiyorum ki zaten.
Gizem, sen bu Akıncı'dan etkilendin mi acaba?
Başlayın çocuklar. Aferin Hicabi. Hem ahlak bakımından hem yetenek bakımından gördüğüm en iyi öğrencisin. Çok daha iyi olacaksın. Bu yeteneklerini Allah için kullanacaksın.
Allah'ım, yönümü senden başkasına çevirmeme izin verme.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.